Ömer bin Hattab, Hz Muhammed'in bir sahabesi, İslam Devleti'nin Hazreti Ebubekir'den sonraki halifesidir. 10 yıl boyunca halifelik yapmıştır. 4 Raşid halifenin, Hulefa-i Raşidin'in ikincisidir ve Aşere-i Mübeşşere'dendir. Aşere-i Mübeşşere, Hazreti Peygamber tarafından hayatta iken cennete gidecekleri müjdelenen Müslümanlardır. Müslümanlar Hazreti Ömer'i zaman zaman adaletli, hakkı gözeten anlamına gelen Faruk ismiyle yani Ömerül Faruk diye de anarlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescitte kabir azabını, Münker ve Nekir'in ilk sorgulama esnasındaki heybetli hallerini ve berzah hayatını anlatırken Hz Ömer radıyallahu anh, "Ya Resulallah, sual anında şimdiki aklımız bize verilecek mi?" diye sorar. Nebiler Serveri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Şimdiki aklınızla nasılsanız kabirde de öyle olacaksınız" buyurur. Bu cevap üzerine Hz Ömer, böyle olduktan sonra kabir sualiyle alakalı korku ve elem çekmeye lüzum yoktur der. Hz Ömer vefat ettiği zaman bütün dini muamelesi yapıldıktan sonra her fani gibi onu da getirip kabre koydular. Vazifeli şahıs telkinini de yapıp cemaat dağıldıktan sonra bu hadise Hazreti Ali'nin aklına gelir. Bakalım Hz Ömer Münker ve Nekir'e nasıl cevap verecek der ve kabrin bir kenarına kimse görmeden çömelmiş neticeyi beklemeye başlar. Biraz sonra beklenen melekler gelip dünyadan gelen herkese sordukları soruları Hazreti Ömer'e de sormaya başladılar. Bu sırada Cenab-ı Hakk'ın aradaki perdeyi kaldırması neticesinde Hazreti Ali radıyallahu anha dostunun sual anına muttali olur. Meleklerden biri heybetli bir şekilde "Rabbin kimdir? Nebin kim?" diye sormaya başladı. Meleklerin bu sualleri karşısında hiddete gelen büyük halife kendisi başladı. "Siz kimsiniz? Buraya neden ve niçin geldiniz? Sizin derdiniz ne de beni gelir gelmez suale çekiyorsunuz?" diye sormaya başlayınca melekler onun diğer insanlar gibi olmadığını anladılar ve sorularına cevap vermeye başladılar. "Biz yedi kat semadan buraya sana soru sormak için geldik. Bizi bu vazife ile Allahü Teala vazifelendirdi. Biz Münker ve Nekir melekleriyiz ve herkese aynı soruları sormak bizim vazifemizdir" dediler. Melekleri sonuna kadar sakinlikle dinleyen Hazreti Ömer sorularına devam etti. "Siz yedi kat semadan geldiğiniz halde Allahü Teala'yı unutmadınız mı?" diye sorunca melekler kendilerinin vazifelerinin zaten Allah'a ibadet etmek olduğunu ve unutmadıklarını söylediler.
Melekler bu cevabı verince Hazreti Ömer daha da kızdı ve şunları söyledi. Siz o kadar uzak yerden geldiğiniz halde Allahü Teala'yı unutmadınız da ben iki karış toprağın altına girmekle mi Allah'ı unutacağım? Bir daha ümmeti Muhammed'e böyle çirkin surette gelmeyeceksiniz ve böyle yakışıksız sualler sormayacaksınız. Bakın şu anda sizi geri gönderiyorum, sakın bundan sonra söylediklerimi unutmayın dedi. Ömerül Faruk Hazretlerinden bu nasihatleri dinleyen melekler bir daha ümmeti Muhammed'e kötü surette gelmeyeceklerine ve onların memnun olması için ellerinden geleni yapacaklarına dair söz verip daha fazla üstelemeden Allah'a ısmarladık deyip çekip gittiler. Meleklerle Hazreti Ömer arasındaki bu hadiseye şahit olan Allah'ın arslanı Hazreti Ali gözyaşlarını tutamaz ve "Ey koca Ömer! Hakikaten sen Ömer'i adilsin, sen Ömerül Faruk'sun, hayatında mematında ümmete rahmet senin" der ve ağlayarak kabri şerifi terk eder. Cenab-ı Hak cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'in evlatlarına münker ve nekiri neşeli surette görmeyi nasip etsin diyoruz. Sevgi ve saygıyla selamlıyoruz sizleri.